Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. 25 Ekim Cuma günü satışlarımızda olacak aktüel ürünlerimiz. Şöyle canavar kamyonlar arkadaşlar. Tanesi 219 lira. İçinde bir adet mevcut. Çocuklar için yaz sil öğren kitapları arkadaşlar 34 lira 50 kuruş fiyatı. Zeka ve dikkat geliştirme kutusu 2-4 yaş arası 239 lira. Animasyon balonları ve mini pompası arkadaşlar. Fiyatı 34 lira. Oyuncak arabalar 24 lira 50 kuruş. Batman figürlü yarış arabası 99 lira arkadaşlar. Oyuncak iş makinaları 139 lira. Şöyle römorklu traktör fiyatı 259 lira. Altını ıslatan Lili bebek arkadaşlar fiyatı 229 lira ve tuval boyama aparatı ve 6 adet kalemi fiyatı 179 lira. Şöyle sahte balık koyma kutusu fiyatı 119 lira. Meyve sebze bıçak ve makas arkadaşlar fiyatı 150 lira. Desenli bambu kapaklı kavanozlar tanesi 65 lira büyük boy olanı. Örme yelek kış geldiği için başlıyor şimdiden BİM. Fiyatı 219 lira arkadaşlar. Şöyle termal tight fiyatı 159 lira. Viskon pantolon arkadaşlar. Erkek, bayan şöyle renkler, desenler şu şekil. Kadın pantolonu 129 lira. Pijama alt erkek 159 lira. Bayan kadın alt 159 lira arkadaşlar. Şöyle flamlı eşarplar tanesi 69 lira ve yazma arkadaşlar. Fiyatı 69 lira. Tuval malzemeleri sıvı yapıştırıcı arkadaşlar 42 lira 50 kuruş. Fırça seti üçlü 42 lira ve akrilik boya 6 tane içinde mevcut 42 lira 50 kuruş. Bunlar da büyük boy ve küçük boy tuval arkadaşlar. Büyük boy olanı 79 lira, küçük boy olanı 69 lira. Silinebilir, yine yıkanabilir tuval 89 lira fiyatı. İki katlı siyah metal şampuanlık 99 lira. Kamuflaj çanta fiyatı 329 lira. Yuvarlama kulesi 79 lira arkadaşlar. Polarlar geliyor.
Kolsuz polarlar arkadaşlar. Şöyle erkek fermuarlı 199, bayan 199 ve çocuk poları 169 lira arkadaşlar. Bu hafta kış ürünleri ve balıkçı ürünleri mevcut. Hemen şurada oltalar ve tabure arkadaşlar. Şöyle olta sehpası 245 lira. Katlanabilir tabure 129 lira. Hobi olta takımı takım seti 699 lira ve hobi olta takımı yine 499 lira arkadaşlar fiyatları. Şöyle olta misinası fiyatı 79 lira arkadaşlar. Şöyle sahte balıklar, zil. Şöyle balıkçı pensesi 95 lira arkadaşlar. Balık kavrama aparatı 69 lira. Sahte balık çeşitleri 37 lira. Yine sahte balık çeşitleri şuradaki şeylere dikkat edin arkadaşlar. Çünkü alırken hani 37 liraydı niye 80'e satıldı demeyin. Ondan dolayı şuradaki zaten balıkların üstünde de yazıyor. Sahte balık çeşidi yine 7.1'lik 79 lira. Zoka 10 gramlık beşli 85 lira. Yine olta zili beşli 44 lira. Sahte yem 10'lu arkadaşlar 42 lira. 7'li olan üçlü zokalar 99 lira. Işıldak 139 lira. Şöyle ikili saklama kabı fiyatı 69 lira. Yine mutfak araç gereçleri tanesi 24 lira. 12'li boyama 99 lira. Şöyle termo piknik çantası, yemek çantası 189 lira. Poşet klipsleri altılı 24 lira. Borcam dikdörtgen tepsi 189 lira arkadaşlar. Baharatlık 49 lira arkadaşlar. Tekli satılıyor. Bal kavanozu 69 lira. Buharlı ütü Arzum'un geçen hafta satıştaydı. 1000 voltluk 899 lira. Geç geldiği için bu cuma günü satışta olacak. Dikiş ipi onlu olanı 115 lira. Şöyle beşlisi 69 lira. Kesim bıçağı 49 lira. Terzi makası 24 lira 50 kuruş. Silikon saplı makas 34 lira arkadaşlar. Mezure küçük metre 24 lira ve şöyle pompon top 18 lira 50 kuruş.
İkonik şişe su şişesi 99 lira. Yine bambu kapaklı deseni kavanoz 59 lira arkadaşlar. Az önce şurada da büyüğü var. 65 lira tanesi. Desenli meşrubat bardağı tanesi 34 lira 50 kuruş. Dikdörtgen tepsi, metal tepsiler 49 lira. Nova meşrubat bardağı 99 lira. Büyük boy altılı cam kupa bardaklar 99 lira. Üçlü tatlı kasesi arkadaşlar 79 lira tanesi. 3 tane içinde mevcut. Yine Nova su bardağı üçlü meşrubat bardağı 89 lira. Paşabahçe'nin Eko bardağı 149 lira. 6 tanesi içinde mevcut. Karnıyarık tenceresi 22 santimlik 279 lira. 3 çekmeceli organizör. Normalde bu reklamda çok büyük gözüküyor ama boyut olarak şu kadar. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Yine kahve yanı altılı Nova su bardağı 129 lira. Dikiş ipi siyah beyaz 42 lira. Yemek taşıma kabı set olarak satılıyor 299 lira. Mino set yüz havlusu 49 lira 50 kuruş. Beşli blender mega robot set arkadaşlar. Toplam beşli parçası mevcut. Fiyatı 1475 lira. Desenli kapaklı üçlü saklama kapları fiyatı 99 lira. Stormax'tan kutu arkadaşlar 5 litrelik kutu fiyatı 89 lira. 18 litrelik çöp kovası ve kapağı 79 lira. Çift kişilik ve tek kişilik battaniyeler. Tek kişilik 229 lira, çift kişilik 259 lira arkadaşlar. Ve son olarak ütü masası bezi tanesi 75 lira arkadaşlar. 25 Ekim Cuma günü satışta olacak. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Destek amaçlı kanalımıza abone olup yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Olan bütün müşterilerimize de şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Herkese şimdiden teşekkürler.